Anam, ben bu vat- memleketin vatandaşıyım. kırk dört yıldır vergimi veriyorum. Ve bana ev sahibim çık ben satacağım diyor. yüz kırk bin liraya aldığı ev bugün iki trilyon arkadaş. Yüzde kaç artmış oluyor? Ekonomi Bakanı çıkıyor, açıklama yapıyor. Yüzde seksen diyor, ekonomi yükseldi. Enflasyon nerede yüzde seksen yükselmiş? Ee, adam bir yüz kırk bin liraya aldığı evi iki bin on dokuzda yedinci ayda, ben kendi ev sahibimden bahsediyorum. Bugün iki trilyon para istiyor. Nerede biliyor musunuz arkadaşlar? Varsak en son köprüde, yani ormanın dibinde. Ormanın dibinde. Yüzde kaç yapıyor arkadaşlar matematikte? iki, iki yüz lira olan bir şey iki milyar iki trilyon oluyorsa yüzde kaç yapar? Ve ekmek bir liraydı benim Antalya'ya geldiğimde, şu an ekmek beş lira. Yüzde kaç yapıyor? Yumurta on dört liraydı, şimdi kaç para? Yoğurt kaç para? bir litre çocuğunun içeceği süt kaç para? üç çocuk yapın diyor. Bir tane çocuğunu geçindiren insan var mı? üç çocuk yapın diyor reisimiz. üç çocuk. Benim iki çocuğum var, başa çıkamıyorum. Tost parası veremiyorum tost. Çocuğa kantinde on beş lira tost parası veremiyorum. Benim elimle seçtiğim paşam var ya, altı yüz tane milletvekilim, altı yüz tane parti ayırtmaksızın orman kebabı yiyorlar. Kuzu çevirme yiyorlar on liraya, on beş liraya. Bu memleketin insanları onların hizmetçisi. Ben bunu demeye çalışıyorum kardeşim. Mem- memleketimizde Türk olmak suç, Türkiye vatandaşı olmak suç. Getir dört yüz bin doları, al vatandaşlığını, al evini. Vatandaşlık hediye abi. Bir de evim var Konyaaltı'nda. Ben gidemiyorum Konyaaltı'ma. elli lira veriyorum, altmış lira veriyorum gaz parası. Çocuğuma ne alıyorum biliyor musunuz? İsmini vereyim mi? Reklam olur. Bim'den bir tane taç kraker.
Oğlum ben reklam hakkı hiçbir şey yok. Gelin orada ne Ne?
Taç kraker alıyorum. Çocuğumu kandırıyorum, orada gezdiriyorum. Çocuğum böyle görüyor. Ama Rus elinde her şeyi var.
D Ç'de mi?
Oturuyor restoranda krallar gibi yiyor. Ha şimdi ev sahiplerine gelelim. Arkadaşlar bana da Fransa devleti turist olduğum için gittiğimde mülteci olarak üç yüz euro para verdi.
D Ç'de seni bekliyorlar. Beklesinler.
Aç kalmasın, sokakta kalmasın diye. Bu bin dokuz yüz elli dört modifiye kanunlarına göre bir memleketten savaş halinde ya da sosyal, ekonomik, politik durumunda göç edenler, toprak sığınma hakkı isteyen insanlara devlet yardım veriyor. Ruslara ve Ukraynalılara Birleşmiş Milletler, Rusları bilmiyorum da Ukraynalılardan eminim, Birleşmiş Milletler para fonu bunlara para veriyor. Atıyorum şimdi evin geçen sene sekiz yüz liraydı. Ukraynalı göç yaptı buraya, sekiz bin liradan on bin liradan kira veriyorlar. Bunların parasını Ukraynalı ödemiyor. Ukrayna aç bir memleket. Çok aşağıda aa, ekonomisi olan bir memleket. Ekmek bulamayan, klep derler, klep bulamayan insanlar buraya yirmi üç yirmi beş bin lira ev sahiplerine para veriyor bir yıllık peşin. Yarın ne olacak biliyor musun? Ukraynalılar şu an e, emlakçı oldular. Ruslar emlakçılık yapıyorlar. Yarın diyecekler ki ev sahiplerine, kardeşim bak olacakları söylüyorum. dokuz devlet seksen bir vilayet geç, gezdim ben, yaşadım. üç tane de dile hakimim. Ukraynalılar diyecek ki yarın kardeşim biz, siz Türkler bizi kandırdınız ev sahipleri. on lira etmeyen evden bizden otuz lira aldınız. Biz size yıllık peşin para ödedik. Ve hiçbir Türk'ün de gücü yetmez. Bir Rus on tane Türk'ü evire çevire çok güzel döver abi. Sankt Petersburg'da yaşadım. on beş tane Türk'le beraber ben de sopa yedim. Hepsi boksör abi. Yarın görüşeceğiz. Bir sene sonra. Şimdi aldılar sıcak parayı. Bizim milletimiz ceplerine koydular.
yirmi beş otuz bin lira aylık kirayı. Yarın çok bir sene sonra kontratlar bittiği zaman ev sahiplerini dövecekler. Ev, bak çok güzel dövüşler, piyondurlar. Bunlar çok güzel içki içerler, çok da güzel adam döverler. Hepsi boksör abi. Takır takır saydıracaklar. Bir de buradan aşağı vurmazlar. Hep surata çalışırlar. Bir tanesi de hakkını savunacak, bir tane adam bulamayacak. Memleket elden gidiyor, istilaya dur denilsin abi. Yabancı konutuna dur, yabancı konutuna dur, yabancıya dur.
Bunu yetkililer görmüyor mu? Bilmiyorlar mı abi? Niye dur denilmiyor?
Bilmez olur mu abi?
Niye dur denilmiyor buna?
Devlet Devlet şu an beni bile takip ediyor abi. Ben herkes dinleniyor. Benim telefonum nerede ya? Ben dinleniyorum abi. Telefon açtığım zaman zarıl zarıl dinleniyorum. Ben kimim? İnşaatçı bir ustayım ya. Boyacıyım ben ya. Boyacı boya. Boyacıyım. Vereyim. Kaç tane grup açtım abi kiracıları ayaklandırmak için. Geliyor adam yirmi beş tane, ne diyor biliyor musun? Ben geleceğim de abi diyor, altmış yedi yaşındayım. dört bin beş yüz lira maaş alıyorum. Abi diyor altmış yedi yaşında abla ya. Açarım, numaraları var. Hep bak kira kira. Her şey şahit ispatlı. İki tane çocuk okutuyorum başka şehirlerde. dört bin beş yüz liradan altı bin beş yüz liraya çıkarttı. Ev sahibim benim zaten aylığım diyor dört bin beş yüz lira. altmış yedi yıl bu memlekete emek vermiş bir emekçiyim diyor. Ben o diyor iki tane kızımı nasıl okutacağım? Çok özür dilerim diyor ki benim kızım kötü yollara düşecek. Ahlakları bozulacak. Nasıl geçinecek o şehirde? Ben çünkü burada kendi aldığım aylıkla aç kalıyorum, ev kiramı ödeyemiyorum diyor. Ne yapacak bu insan? Düşünün, empati yapın. altmış yaş, altmış beş yaşındasınız, kimse işe almıyor. Devletin verdiği dört bin beş yüz liradan başka geliriniz yok. Ev kiracı sahibiniz geliyor, sizden altı bin beş yüz lira para talep ediyor. Ve iki tane de çocuk okutuyorsunuz. Gözlerinize bakıyor. Annem babam para gönderecek de ben okuyacağım mı diye. Gönderemezse bu çocuk ne yapacak? Kız çocuğu bir de. Hadi erkekler bir şekilde gitti. E, garsonluk yaptı. Bilmem e, otellerde resepsiyon, bulaşıkçı, şunu bunu yaptı. Kızlar ne yapacak abi? Bu memlekette zaten kız olmak da kadın olmak da gerçekten çok zor.